Herkese selam dostlar. Bugün akşam olmadan yetiştim. Bir video çekeyim dedim. Özellikle günümüzde ve <laughs> son günlerde attığım videolardan sonra bu rodaj mevzusu çok fazla konuşulmaya başlandı. Farklı görüşleri olan insanlar var doğal olarak. Yani ülkemizde gerçekten bu rodaj konusu çok muallak bir konu ya. Herkes farklı bir şey söylüyor. Yani herkesin kendi doğrusu var. Kendine göre mantıklı argümanları var herkesin. Çünkü biraz da tecrübe işi. Daha öncesinde işte kitaba uygun bir şekilde rodaj yapan insan daha sonrasında kendi kafasına göre rodaj yapıp motorunun daha iyi bir duruma geldiğini görüyor. Ondan sonra yaptığı şekilde tavsiye veriyor. Buradan niye gidiyorum bilmiyorum ama şöyle diyeyim. Her motoru ayrı değerlendirmek lazım. Çünkü ya bunu yapan mühendis sonuçta en iyi bilen odur herhalde. Adam yapmış. Sonra buna uygun kullanım kılavuzu yazmış. Bu şekilde kullanacaksın şu kadar kilometre diyerek. En iyisi ona uymak. Evet, hani çok keskin hatları yok. Ona uymadığınız zaman motor yanmayacak sonuçta. Ne olacak? Belki birazcık daha verimli hale gelmiş olur rodajı düzgün yaparsak. Top speed, ya top speed'e ulaşırlar da top speed'e daha kolay bir şekilde çıkacak belki. Şuradan gideyim. O yüzden her motoru kendi kılavuzuna göre değerlendirmek lazım. Şimdi Bajaj N250'de ne diyorlar? Rodaj bakımı 500 ile 700 kilometre arasında ilk rodaj bakımı yapılır. Sonra bir de 2000 kilometrede bir. Yani 2000 kilometreye gelince bir bakım var. Ondan sonra da her 5000 kilometrede bir bakım. Ve 500 kilometre, yani ilk rodaj bakımına kadar diyeyim. Yani 500'de götürmek zorunda değilsiniz. 600'de, 700'de. 750'yi geçirmeyin diyorlar sadece. Rodaj bakımına kadar nasıl yapacağız? Nasıl kullanacağız motoru? Öncelikle söylenen 5000 devri mümkün olduğunca geçmeyin. Yoksa hani böyle sollamaya çıkman gerekti, işte gaz vermen gerekti, tabii yapabilirsin ama hani 5000 devri geçmemeye dikkat edeceksin. İlk konu bu. Ondan sonra 2000'den sonra da 2000 kilometreden sonra da 7-8 bin devri geçmeyin deniyor. Şimdi bunda 5000 devirde 5. viteste 76-77 kilometre hıza çıkıyor. Şehir içi için, rodaj için yeterli bir hız. Sizi böyle çok sıkıntıya sokmaz. O yüzden hani 500 kilometreyi mümkün olduğunca hızlı bir şekilde şehir içinde işte her vitesi, her devri, ya tabii 5000'i 6000'i geçmeden görüp yapmak önemli. Ondan sonra biliyorsunuz yağ değişiyor, yağ filtresi değişiyor. Çünkü silindirlerdeki çapaklar o yağlara karışıp düşebiliyor.
Teyzeciğim bizi kırmızıya kodun. Ondan sonra yağ değişiyor. Sanırım artık daha ince yağ kullanılıyor. Ya şöyle aniden gaz açmayacağız. Açtığımız gazı aniden kesmeyeceğiz. Bu sefer de kompresöre biniyor. O da iyi bir şey değil. Dişimizi sıkacağız. Hem motor size alışacak, hem siz motora, hem motorun parçaları birbirine. Alışma süreci diyelim biz buna. Motorla flört ettiğimiz dönem rodaj dönemi. Ondan sonra sevgililiğe, artık evliliğe mi gider? <laughs> O kısmı size kalmış. Zaten hani çok uzun kilometreler değil. 500 kilometre falan. Bu arada geçen gün gece videosu çektim. Videoyu attıktan sonra fark ettim. Ben kamera lensini silmemişim. Bir herhalde parmaklarımla falan dokundum, yani parmağım falan çarptı lense. O yüzden ışıklar patlıyor, renkler bir tuhaf görünüyor. Attıktan sonra silsem mi diye düşündüm de sonra vazgeçtim. Aman dedim yani. Ulusal kanal mıyım ben abi? O kadar olur. O videoyu izlediyseniz ve sıkıntıyı gördüyseniz de şimdiden özür diliyorum. Şimdiden derken zaten izlemiş oluyorsunuz. Şimdiden olmuyor. Özür diliyorum. İdare edin. Bu iyi hoş da abi. Bunu gündüz farındayken ekranın ışığı yanmıyor. Kadranın ışığı. Ben belki gündüz farında kullanmak istiyorum bu havalarda da, bu saatte de. Tabii şu an <laughs> siyah vizörle daha karanlık geliyor bana hava ama birazcık daha aydınlık. Da hani ekran ışığı bak şimdi gece farını alıyorum, yandı. Neyse gecede kalsın ya. Daha görünür olalım. Ama gündüz farını yaktığınız zaman gözler var ya, yanan iki tane mercek hariç, onlar daha net bir şekilde yanıyor. Daha güçlü yanıyor. <laughs> Aslanlar be. Ne kask var ne eldiven. Nasıl sürüyorlar abi? Ben kasksız motor falan süremem. Yani rüzgardan ötürü süremem. Böcek möcek uçuşuyor, geliyor vizöre laps diye yapışıyor. Yani vizör olmasa, kask olmasa direkt yüzüne. Gözüne bir şey girse o anda. Biraz bilinçli olmak lazım. Bir ara yeni bir gece videosu atacağım yine. Daha böyle güzel çekilmiş bir gece videosu atmak istiyorum. Ve çok kısıtlı vaktimiz oluyor. Yağmur yağıyor gündüz boyunca. Aslında geceleri de yağıyordu da. Bir iki gün böyle yağmursuz denk getirince hemen hızlıca çıkalım, video çekelim, yeni bir yağmura yakalanmayalım falan derken tabi bazı şeyler atlıyor olabiliriz. Arkadaşlar bu arada Ankara'da hani soran da oldu bana.
Bir videonun altına yorum yazmışlardı ekipman nereden alalım diye. Şu an Ulus'tayız. Çankırı Caddesi burası. Yiba Çarşısı var. Bakın önünden geçiyorum. Bakın şurası sağ taraf. Yiba Çarşısı. Zaten motorcuları <laughs> görüyorsunuzdur. Motor ekipmanları çarşısı diyebilirsiniz. Ekipman, yedek parça. Burada birçok farklı motor mağazası var çarşının içerisinde. Orada bir şeyler bulabilirsiniz. Yürüsene abicim. Nereye bakıyorsun ya? Bu arada N250 sahibi olan varsa bunun üstündeki lastikler biliyorsunuz ön 100, arka 130. 180 17, 130 70 17 diye biliyorum galiba. Neyse, önemli olan kısmı 130 <laughs> olması. Galiba hani set halinde böyle 130 falan satılan şey yok. Lastik yok. Ne aldınız? Marka, model paylaşırsanız seviniriz. Biz de bu motorun lastiklerini değiştireceğiz çünkü. Tecrübesi olan varsa paylaşırsa çok sevinirim. Bir de şeyi fark etmişsinizdir. Bajaj şeylerde, Dominarlarda biliyorsunuz 250'de de 400'de de sağ çekme sorunu var. Ellerinizi bırakamıyorsunuz. Motor çok hızlı bir şekilde sağa çekiyor. Bunda o sorun yok. Biraz zaten egzozu küt yapmışlar. Güdük gibi duruyor. Herhalde o yüzden güdük yaptılar egzozu. O sağa çekme sorununu çözmek için. Ben niye viteste bekliyorum ya? O ne lan? Bisikletin bile top case'i var, görüyor musunuz? Bizim top case'imiz neden yok? Kaç para olan bir top case? Hiç sevmiyorum top case ya. Çok kullanışlı. Herkese lazım olan bir şey bence. Bak cüzdanımı, anahtarımı bile hani nereye koyacağımı bilemiyorum. Montumun cebine koyuyorum. Montlar da biliyorsunuz motosiklet montları biraz sıkı. Hani çok böyle oversize gibi bir şekli yok. O yüzden ceplere böyle hafif bir şey koyunca bile çok fark ediyor.
Bundan mütevellit top case de önemli aslında, lazım. Çok rahat oluyor, kolaylık oluyor. Bizim Gökhan var. Dominar 250 var onda. Bir yere gidiyoruz mesela. Onda top case var. Çıkarıyor kaskını, montunu top case'e koyuyor. Tertemiz. Oturuyor. Biz yan masadan işte sandalye çek. Kaskları koy, montları sandalyelere as. Bir sürü ıvır zıvır ya. Gökhan da Berna ile beraber YouTube kanalı açtılar. Kanallarının ismi de Çift Vizör. Güzel isim buldular ha, Çift Vizör. Onları da takip ederseniz, neyse küfür etmeyeceğim. Amına kodumun oğlu. Onları da takip ederseniz eğlenceli içerikler konuşuyorlar, çekiliyorlar, paylaşıyorlar. <laughs> Köprünün altından geçerken su damladı üstüme köprüden. Yağmur yağmazken bile yağmura yakalandım. İnşallah yani. İnşallah <laughs> yağmurdur. Sudur yani inşallah. Bir de bizim Bakik var. Baki. Baki. Onun da YouTube kanalı var. Gerçi o şu an Antalya'da iş dolayısıyla motorunu da götürmedi. Belki kamerasını götürdüyse kafasına bağlayıp koşarak videolar çekebilir. <laughs> Ben olsam yaparım. Bu arada frenler de iyiymiş ha. Biliyorsunuz Bajaj Brembo frenlerini kullanıyordu. Bunda ilk defa karşılaştığımız bir marka var. Muhtemelen kendilerinin ürettikleri bir markadır. Ama gayet iyi çalışıyor. Bir heyecan yaşatmadı bana. Lan durmayacak mı gibi bir şey yaşamadım. Ne o? Hah, bizim arkamızda değilmiş. Lan vites <laughs> atamamışım ki.
YouTube'da çok fazla böyle inceleme videosu falan var. O yüzden inceleme videosu da çekmedim. Çekmeyi düşünüyorum ama rodaj bittikten sonra. Hani top speed falan görmeden de bir inceleme videosu olsun istemiyorum. Şöyle kesiciye sokalım her viteste. Top speed'i falan bir görelim istiyorum. O yüzden rodaj bittikten sonra çekebilirim. Öyle çok inceleme yapacak düzeyde bilgi sahibi değilim aslında ama hani sonuçta biz de kullanıcıyız. Kullanıcı incelemesi şeklinde yapabiliriz. Sonuçta motoru alacak kişi de profesyonel olmuyor. Alıp piste çıkmıyor. O yüzden bir beis görmüyorum. Evet sevgili dostlar, rodajla ilgili söyleyeceklerim de bu kadardı. Tabi <laughs> rodaj mevzusunu kapatalı bayağı oldu ama yine sormak istediğiniz bir şey olursa ya da paylaşmak istediğiniz bir bilgi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, tabi beğendiyseniz, ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.